Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba. Ben Mustafa. Bugün sizinle Art of War'ı inceleyeceğiz. Arkadaşlar oyuna ilk başlangıcı çekeceğim. Sizin için başka bir telefonda çekiyorum. Çünkü ben oyunu bayağı bir ilerlettim. Bakın şu kasadan başlayalım. Ha, internetimizi açalım bir dakika. İnternetimiz bağlandı. İlk önce şu kasa. Bu kasa bize yani buradan kendiliğine hiçbir aktivasyon yapmadan, hiçbir savaş yapmadan temin etmiş, temin ettiği parayı bu şu an benim e, ben kaç level olduğumu bilmiyorum ama bayağı bir güçlü oldum. Orada mesela on dört bine kadar çıkıyor. on dört bini geçiyor. Buradan ödül alıyoruz. Oyunun ilk başlangıcı arkadaşlar. İlk ana ekran burası. İlk savaşacağım yerlerden birisi de burası. İkinci yer bölgelerde ödül görevi daha açılmamış. Sefer açılmadı. Ee, yani hiçbiri açılmamış. Normalde ödül görevi en çok parayı veren yer. Yani burası. Burada kar macerası var. En çok parayı veren, veren yer ver, parayı veren yerlerden birisi. Orası ikinci savaş. Tekrar göstereyim. Burada iki tane savaş yeri var. Toplam şununla beraber üç oluyor. Şurada sefer oluyor. Kaleleri alıyorsunuz. Onları da çekeceğim size. Burası da arena. Diğer oyuncularla, yani online olarak onlarla savaşıyorsunuz. Şuradan ee, sizin kahramanlarınız olacak. Şu an benim ee, şeydeki diğer oyundaki kahramanım bu. Mesela askerlerinizin gücünü buradan birbirine eşleştirerek bakabilirsiniz. Hangisi güçlü, hangisi güçlü değil. Şurası mağaza, alışveriş yapıyorsunuz. Mesela şurada kristal var. Altının yanında iki bin dört yüz. Şurayı diyorum. Şurayı. Bunun bu kristal sayesinde şuradan mesela savaşçı alabilirsiniz. Şuradan. Tekrar tıklıyorum. Şuradan. Neyse biz ilk oyunumuza girelim. Savaşımız bu. Heh. Şimdi arkadaşlar buradan X üç yazıyor. Buna tıklarsam biraz kıs kısacağım şey sesi. Ben bu X, X üçe e, tıklarsam bu altın doksan altın olarak bana dönecek. üç katı oluyor yani. Ama ilk başlarda gerek yok. Hızlı bir şekilde oynamak istiyorum. Size öğretmek istediğim yeri. Bak şuradan da arkadaşlar şey almak istiyor, alıyoruz. E, paranızın karşılığında buradan e, bak yine aldım para karşılığında. Bu ileriki zamanda tıklayacaksınız.
Ee, on beş bine tek yıldızlı, otuz bine iki yıldızlı, e, altmış bine üç yıldızlı, yüz yirmi bine yüz yirmi bin altına dört yıldızlı şeklinde size verecek. Burası da e, bu şu gördüğünüz alanı, şu gördüğünüz hafif yeşille kare şeklinde çizilmiş alanı doldurduğumuzda buraya gelecek fazlaları. Hı. Mesela ben bunları şu şekilde tutup birbirinin üstüne geçirebilirim. Görüyor musunuz? Bakın. Geçti. Heh. Bunları bu şekilde sekiz dokuz levele kadar çıkartacağım. Şu an savaşıyorum. Hemen bakın burada görüyorsun bir savaşçım var burada. Tıklıyorum, hemen bir savaşçım gidiyor. Bunu daha sonra off on diye otomatik olarak tıklayacağım. Kendiliğine o askerleri aktivasyonunu sağlayacak. Şimdi oynuyorum. Bakın görüyor musunuz? Bana öğretmeye çalışıyor oyunu. Benim size çekme amacım bu değil. Şimdi karşınıza sizden çok rakip çıkacak. Sizden çok rakip çıktığında siz o rakipleri nasıl yeneceksiniz? Mesela görüyorsunuz dokuza sekiz şu an. Hemen koyuyorum. Mesela ben oldum. Heh. Şimdi yenemeyeceğiniz kadar rakipler gelecek, çıkacak karşımıza. Benim amacım size onu öğretmek ilk başlarda. Evet, bize hediye olarak şey verdi ya asker. Arkadaşlar size belirtmek istediğim şeylerden birisi de şurası. Yaptığımız görevlere karşılık mesela bunlar açılıyor. Zaten iki tane aldığımda bu açılıyor. İki tane aldığımda buna yetişmiş oluyor. Sonra iki tane aldığımda toplam altı ile sekiz görev arasında değişiyor. Yine oynayalım. Bakın arkadaşlar, benim demek istediğim size bu oyunlarda bunu herkes yapabilir. Ben sadece size e, bazı yerlerde oyun kilitleniyor, hiç yenemiyorsunuz. Ben onu öğretmek istiyorum. Bize asker verdi yine, yay asker verdi. Bakalım. Bu farklı asker. Evet. Mesela on ikiye on bir. Şimdi biz daha çok olduk. Şimdi arkadaşlar bir oyunda oynuyorum.
Hemen hızlı bir şekilde. Şimdi on sekiz. on sekiz kişi. Bunu da yeneriz büyük ihtimal. Birkaç oyun sonra arkadaşlar yenemeyeceğiz. Ve o yenemediğimiz grupları nasıl yeneceğimizi göstereceğim size. Görüyorsunuz bak iki katım. Başlıyorum. Galiba bu. Bunlar yenebilir mi? Tam nerede yenildiğimizi hatırlamadığım için biraz ilerlemeye çalışıyorum. Bu şekilde e, burada buraya girebilmem için mesela şuradaki görevleri on beşi tamamlayın diyor. Seviye on beş, yani şu on beşinci kutuyu geçeceğiz. Bakın arkadaşlar biz bunlara yenileceğiz galiba. Heh, bunları yeni, nasıl yeneceğimizi göstereceğim şimdi size. Biz bunlara yenildik diyelim. Varsayalım ki yenildik. Tamam. Bir sonraki. Evet. Yine on birdeyiz arkadaşlar. Giriyoruz savaşa. Bakın. E, asker al diyor ama bana size asker almadan yenmeyi öğreteceğim. Direkt savaşa girdim. Bakın. üç askerim oldu. Üçünü de uzaktan gönderiyorum. Bakın. Uzaktan gönderiyorum. Arkadaşlar. Amacım yenmek. Değil mi? Uzaktan gönderdiğim zaman onlar bu arkadaşları yenene kadar belki bunda da yenilebilirim. Ters bir strateji olmuş olabilir. Bakın hep uzak köşeden yapıyorum. Bu şekilde yenmeyi planlıyorum. Daha önce bunu birkaç defa başardım. O yüzden size bunu öğretmenin e, mantıklı olacağını düşündüm. Bakın elinizi hiç çekmeyin çünkü en ufak şeyde ölebilir. Arkadaşlar onu on ikiye düşürdüm. Ha, bayağı bir uzun sürüyor ancak bu oyunu bu şekilde geçeceğiz mecburen demeye kalmadık, yenildik. Ee, tekrar şuradan bir oyuna şey oyuncu alayım. İyi. Sıradan. Neyse asker sayımız fazla olsun. Kaç olduk? on dört. Hmm, başka para kazanacağımız bir yer yok. Yok, evet yok. Tekrar giriyoruz. Bakalım bu şekilde yenebilecek miyiz? İlk önce dibinden saldırıyoruz. Dipten saldırıyoruz.
Evet, on birinci oyunu bu şekilde geçmiş olduk. Bu oyunu çekmeye sonradan karar verdim. Bakın arkadaşlar, burası galiba yine yenilebiliriz. Bu şekilde hızlı hızlı oyunu lehimize çevirmek için, onların aleyhine çevirebilmek için, evet, hızlı hızlı. Şimdi size o bahsettiğim uzaktan, uzaktaki savaşçı yani sizi kurtarabilir. Yenemediğiniz bölümlerde bazen yani uzaklardan şu an mesela yine asker alabiliriz. Yine askerimizi aldık. İyi. Koyalım. Şimdi arkadaşlar demek istediğim, bakın adamlar bizi, heh, tamam yakaladık. Alırız, bu oyunu da alırız. Ama ister istemez yani gördünüz on birinci oyunda eğer benim param olmasaydı ben takılıp kalacaktım. O kişiyi yani o on biri geçemeyecektim. Tekrar savaşıyorum. Bakın on iki asker benden fazla. Düşürdüm. İyice düşürdüm ama o da bayağı.